Günaydın, günaydın canım ailem, sevgili ailem, akrabalarım, nasılsınız? Hava bozuk gördüğünüz gibi. Ben çıktım yola. Bu sabah, yani bu cezaevinin yolu biraz daha uzak arkadaşlar. Sabah dokuzda görüşümüz. Şu an saat yedi. altıda <laughs> kalktım zaten. Kıyafetlerini aldım. İstekleri vardı, onları götüreceğim. Bu biraz daha uzak mesafe, yakın değil. Götürdük cezaevi. Biri Tekirdağ ile Muratlı'nın arasındaydı. Diğeri. Bu da Muratlı'nın içinde bir cezaevi. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Daha doğrusu Muratlı'nın çıkışı diyeyim. Yani seneler oldu ben gitmeyeli Muratlı'ya. Muratlı'yı sevmiyorum. İyi anılarım yok. Yıllar sonra ilk defa gideceğim. Bakalım. Çıktık yola, gidiyoruz. Şuradan A T M'den para çekeceğim. Aşağıdan. Sonra buradaki otobüs, yani bayağı otobüs değiştireceğim. Buradaki otobüslere yetişeceğim. Buradan otogardan bir otobüse bineceğim. Otogardan Muratlı'ya gideceğim. Muratlı'dan minibüse bineceğim. Cezaevi için. Yani büyük ihtimal yetişiriz diye tahmin ediyorum. <clears throat> Bakalım. Çıktık gidiyoruz. Hayırlısı olsun. Kuşum gerçekten. <laughs> Kızlar, can akrabalarım. Sizi çok seviyorum. Kim ne derse desin umurumda bile değil. Ee, evet. İşe başladım. Yarın benim de ilk iş günüm olacak. Uzun süre sonra. Ben normal hayatımda zaten boş duran biri değilim. Ama bu sınavlar, işte eğitimler falan var diye ilk defa, yani on altı senenin sonunda ilk defa bu kadar uzun hem dinlendim. E, psikolojik olarak da kendimi dinledim. İyi oldu, güzel oldu. Şimdi yarın tekrar hayata kaldığımız yerden devam. Bıraktığımız noktadan. Sınav sonuçları ayın yirmisinde açıklanacak. Daha açıklanmadı. Zaten kimlik almak için de e, çalışmam gerekiyor. Emniyet araştırması falan filan. O işlem de uzun sürecek. Bir ay sürecek. Sıkıntı yok. Ev, yani iş benim evimin yanına çok yakın. Açıkçası o yüzden biraz da tercih ettim ben. Hem rahat rahat gidip gelirim diye. Öyle yani. Her şeyin hayırlısı olsun diyoruz ve Bu cezaevine ilk defa gidiyorum. Yani Tekirdağ T tipi ve F tipi'yi biliyorum ama bir de İstanbul'daki Metris cezaevini biliyorum. Oraya da gitmiştim. Orada başka biri yatıyordu. Onun ziyaretine gitmiştim. Bu da üçüncü cezaevi olacak. Gideceğim. Hava karanlık, insanlar uyuyor şu an. Bugün pazar. İnşallah araba buluruz. Ki bulmama gibi ihtimalimiz yok ama buradan otobüs bulur muyuz onu bilmiyorum. Hadi bakalım. Formasını bir de kazağını aldım yanıma. Onları istedi, onları götüreceğim. Burada A T M var ama bu A T M ile işim yok. Bir aşağıdaki A T M'ye gideceğim. Fırınlar açılmış. Ay çok güzel kokuyor. Poğaça kokuları geliyor kızlar. Ama kahvaltı yaptım tabii ki. O yüzden almayacağım. Hadi bakalım devam. <coughs> Bak buralar hep kafeler. Okulların olduğu taraf kalıyor. Burada tapu falan var. Tapu. Kadastro bak. Simit Sarayı açılmış. Ay çok güzel kokuyor. Yani ben eskiden bu okulda çalışıyordum. Çalışırken her sabah alıyorduk. E, şu an saat kaç? yediye on iki geçiyor. Zaten oradaki saatte de var. Ben şu aşağıdaki A T M'lere gideceğim. Gidelim hep birlikte. Tabi otobüs bulur muyuz bilmiyorum ama bu saatte bugün pazar. on beş dakikada bir geçer büyük ihtimal ama yine de buluruz. Market açık mı acaba? Gerçi onlar da bu saatte açmıyorlar. Hmm. Bakacağız. Burası Hatay. Ben buranın şeyini çok beğeniyorum. Dönerini. Bak simit fırını açık, Tekirdağ börek açık. A T M'ler şurada kızlar. Evet, market kapalı maalesef. Ne yapacağız? Markete uğrayamayacağız. Maalesef çiçim. <coughs> Şimdi A T M'ye doğru gidelim. Burası da böyle yol. Buradaki aşağıki mahalle. Ben daha önce öbür tarafı bu mahallede oturuyordum arkadaşlar, karşıda. Bizim evde şu yukarısı. Böyle gidiyorum. A T M'den para çekeceğim. Evet, yağmur başladı. Şemsiyemi almadım. Tüh. Şemsiyemi de almadım. Olsun. Hadi bakalım devam. Otobüste geliyor kızlar, şimdi bineceğim. İnşallah yetişirim ya.
Gidiyoruz bakalım hadi. Ay şu araba çok güzel, alsam mı? <laughs> Ay kuşum. Geliyordu. Evet kızlar, bindim.
Böyle bir araba.
Şu anda Murat arabasındayım. Yağmur da yağıyor.
Komple toplayacak atları o.
Beş dakika sonra kalkacağız.
Acun abi satacaksın sen de.
Alacak mı?
He? Bak alan var bak.
Şu an eski otogardayız.
Kim o? Evet. İki tane oldu arabalar bak. Osman abla şeyi alan var. Aptal alan.
Onun işi zor.
<laughs>
İnşallah Murat da yağmıyordur.
Salak mıdır nedir?
Burası da gördüğünüz işte Barış'ın kaldığı cezaevi. Buradan sevk ettiler Barış başka cezaevine. Bu cezaevi e, F ve T tipi, yani F kadınların, T tipi erkeklerin açık infaz kurumlarının olduğu da bir yer. Kampüs, yani büyük kampüs burası. Şimdi biz Murat'ın dışına doğru gideceğiz. Orada diğer kampüs, açık ceza infaz kurumu var bir tane daha. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şimdi zaten göreceksiniz de yolda. Giderken kuş. Gidiyoruz kuş.
Sağda açığa çık. Esas şeyler.
Bu gördüğünüz binalar e, memurların kaldığı lojmanlar. Bu gördüğünüz bina açık ceza infaz kurumu.
Evet, bu da F cezaevi, yani erkeklerin tutuklu olduğu cezaevi burası. Bir arkası da kadınların. Tabi buraya yeni kampüsler, Barış'ın kaldığı açık cezaevi fazla buydu işte. Şimdi gidiyoruz bakalım yavaş yavaş. Muratlı'ya girerken Sırtköy diye bir yer var. Yukarı Sırt ve aşağı Sırt. Sırtköy. Şimdi Sırtköy'ün içinden geçeceğiz. Daha sonra Muratlı'ya doğru yola devam ediyoruz.
İşte Osman abi köfte için beş yüz lira. Aldı ki yüz elli gram verdiği köfte yüz seksen lira. Paraya geliyor.
Çok belli olmasa da yağmur yağıyor arkadaşlar. Burada çiseliyordu yağmur. Sırtköy'ün içinden geçeceğiz. Adamlarda ne arazi var ya şuraya. Maşallah, Allah daha çok versin.
İşte
Balyaları gördünüz mü? Vay maşallah.
Vazgeçelim.
Şu an yukarı Sırtköy köyüne doğru giriyoruz. Burası zengin bir köy. Zaten e, en zengin de şey
Bize verdiği Özbana oluyor.
Kepenekli var. Kurtgöz var. En zenginleri bunlar zaten. Devam ediyoruz kuş. Barış'ın görüşünden çıktım kuşum. Şu an burada yağmur yağıyor. Burası böyle sanayi bölgesi. Burası bir harabe gibi bir yer ve çok tehlikeli. Aslında buradan bu tarafa da yol var. Köy minibüslerine giden yol. Böyle de gidilebilir. Şu taraftan da bir yol var. Heh. Şuradan minibüsler varmış. Oradan giderim. Olmazsa Kızlar böyle işte. Böyle bir yerde Barış. Cezaevi burası. Şuradan minibüsler geçiyormuş da. Bir bakayım. Şuradaki ana caddenin minibüslerine bineceğim. Çok yağmur yağıyor. Poşet verdi bana. Neleri var içinde bilmem onun. E gene ıslandım yağmurda bir daha arda bir daha arda. İlginç sohbetimiz. Burası daha farklı. Burası böyle köy içinde bir yerde cezaevi. Hatta şöyle gözüküyorsa göstereyim, bakın şurada. Şöyle. Ağaçlıklar var, işte meyveler falan var burada. Burada berberlik yapıyor. Haftanın yedi günü çalışıyor. Bu haftanın yedi gününe de para vermiyorlarmış galiba. Onunla ilgili işte bir şeyler yapacak. Konuşacak da en son ne yapacak bilmiyorum. Şurada köy yeri gibi bir yer var. Orada duraklar varmış. Oraya doğru gidiyorum ben de. Çünkü burası çok tekin değil. Olmadı. Bir taksiye binmek daha mantıklı gibi duruyor ama. Ben Muratlı'ya gelmeyeli kaç sene olmuş. Kaç sene hem de. Çok sene oldu. Hiç özlememişim burayı. Hala ilk gün gibi nefret ediyorum. <laughs> Yani. Gerçekten kuşum. Ama burada durağı nereden bulacağım? Aa bak orada durak galiba, evet. Gördüm. Oraya doğru gidiyorum kuşum. Bakalım inşallah buluruz. Bir tane kız var o. Bulamamış. Uyandırmaya çalışıyor. Uyuyakalmış. Evet, gördüğünüz gibi şimdi durağa doğru gidiyorum. Ah, yoruldum. Yağmur da yağıyor. Islandım. Murat'ta da. Kız. Kız akrabalarım kayboldum. Ne yaptım? Ee, ben nasıl geçeceğim lan buradan? Neresi ki bura? Burası çok arka taraf. Benim bildiğim yer farklı bir yer. Ay çok farklı bir yere denk geldim ya. Ay Allah'ım. Ay buralar hep çamur. Dur şöyle geç. Kızlar böyle bir yere gidiyorum da. Buradan minibüs geçiyor diyorlar da. Nereden geçiyor buradan minibüs? Minibüs durağı yok ki. Şurada kahve var galiba. Ay nereye düştüm ben ya? Gerçekten kuşum. Gerçekten. İnşallah başıma bir şey gelmeden giderim.
Burası çok değişik ya. Ben burayı bilmiyorum. Bu arada ben burayı hiç bilmiyorum. Ben daha ön tarafları biliyorum. Buraları hiç bilmiyorum. Yanlış yürüdüm galiba ben ya. Of. Dur bakalım. Tamam durun bakalım. Bulacağız kızlar, gelin. Kızlar saat on birde kalkacak araç. Terminali buldum zaten. Hemen şu şuranın arkası cezaevi. Yakınmış aslında. Ben nasıl olmuş da bulamamışım yolu bilmiyorum. Şu anda da yağmur yağıyor. Otobüsün kalkmasını bekliyorum kuşlarım. Daha yarım saat buradayız. Daha ben çarşıya gideceğim. Cezaevine para atacağım. Öyle yani, devam kuşum gerçekten. Böyle işte geldik. Bir tane abiyle abla vardı. Balkonlarında oturuyorlardı. Onlara sordum. Onlar tarif etti bana. Dudağım da artık yara olmaya başladı. Normal artık topluyor. Düzeliyor yani. Şu anda da bakalım kalkmasını bekliyoruz. Daha kaç dakika var? yirmi dakikamız daha var. Bekleyeceğiz, oradayız. Kuşlarım. İyi bir sıkıntı yok yani. İyiydi. Bu cezaevi sanki daha iyi geldi bana. Bilmiyorum diğerlerinden. Kahve ısmarladı işte bana. Kahve içtik. Sohbet ettik. Güzel geçti. Eşyalarını verdim. O da bana eşyalarını teslim etti. Bakayım neler vermiş. Dosya kağıtları falan var. Bunu da Emirhan'a yapmış. Söz vermişti Emirhan'a yapacağım diye. Sallama yapmış ona. Öyle yani kuş. Bunu da Emirhan'a yapmış. Güzel olmuş. Mor beyaz. Güzel olmuş. Bekliyoruz şu anda. Birazdan bineceğiz. Sonra yavaş yavaş Tekirdağ'a doğru yola çıkacağız kuş. Beyazlarım da gözüküyor, akrabalarım. Cezaevi iyiydi. Yani burada gardiyanlar da çok iyi. Yani iyiler. Ben sevdim, diğer cezaevinden daha samimilerdi en azından. Ve şey değil yani, burada sanki bir evde kalıyormuşsun, bekar evinde gibi bir his var. Bahçeleri var. Fabrika zaten, fabrikada çalışanların yeri burası. Böyle fabrikada çalışanlar var aralarında. Bunların yeri gibi. Güzel, rahat. Benim hoşuma gitti yani. Umarım iyi olur. Az kaldı zaten. yirmi dört gün sonra çıkacak izne. Oradan babamın yanına gidecek o. Çıktığı gün gidecek.
Sonra geri gelip teslim olacakmış. üç ay dört, üç ay yirmi gün suçsuz yere yatmıştı. Ee, suçsuz olduğu tespit edildi. Tutuksuz, tutuklu yargılanıyordu. Suçsuz olduğu tespit edildi, çıktı. Onun cezasını düşüreceğiz. üç ay e, yirmi, yirmi günü düşüreceğiz bu cezadan. O ceza çünkü içeride bekliyor. Mahsup edilecek. Buradan bu cezayı düşürünce de otomatik olarak Ocak Şubat gibi tahliye gözüküyor. Bakalım. İzne bir gelsin gitsin, düşüreceğiz bu cezayı. Sonra Allah'ın izniyle çıkacak. Direkt babamın yanına gidecek zaten. Tekirdağ'da kalmayacak. İnşallah iyi olur onun için. Evet kuşum. Hareket edince haber edeceğim kuşlarım. Hadi. Ne yol geldim gördünüz mü? Ha, gelirken çekemedim. Neden derseniz. Ee, gelirken yetişemedim. Hızlı hareket etmek zorundaydım. Çekemedim sizde. Ama giderken şimdi Muratlı'nın içini çekeriz. Hep birlikte görürsünüz kuşum. Hadi bakalım. Hiç değişmemiş. Hep aynı. Muratlı hiç değişmemiş. İşte bir otogarları yoktu. Otogar yapmışlar. Cezaevinin olduğu yer yani sanayinin içi. Ama ortamları güzel. Yani bahçeleri çok güzel. Yeşillik. Ağaçları var. O ortamları güzel. Kuşum. Neyse hadi bakalım. Görüşürüz birazdan yine. Burası da Muratlı'nın içi kızlar.
Saatinde gel.
Ama tepe saatte yetişemedim.
Teyze de bır bır konuşur.
Yetişeceğim. Beş dakika önce çıkacağım buraya, koşmayacağım bir daha.
Ondan sonra
Yoksa kalırsın. Araba beklemez.
işte anlattı bayağı.
Sen bekleyeceksin arabayı.
Öyle epeydir sana işte olmuyor.
Düğünler oluyormuş sanayide. Onun müzik seslerini duyuyoruz dedi. Halay çekiyor musunuz dedim.
Şey yapacağım mı?
Ne halay ediyor? Biz uyu, uykumuz geliyor yorgunluktan diyor, uyuyamıyoruz dedi. Dedim halay çekin bari. Saat on bire kadar avluda kalıyorlarmış.
Son anda gördüm seni. Yoksa kalmıştı.
Akşam on bire kadar açıkmış dışarısı. Avluda üç tane dışarıda üç tane telefon varmış işte.
Bana bacaklarım ağrıyor,
Koğuşlarında da telefon varmış.
Çıktım ama işte bak.
otuz kişi kalıyorlarmış bir koğuşta ama Barış'ın platin olduğu için kendi koğuşlarını değiştirmiş.
Bu saatte kadar evim de uzak.
Onu söyledi. Burası cezaevi tren yoluna giden yol, tam ortası, pardon, Muratlı'nın tam ortası cez-, şey, e, tren yolu geçiyor buradan. Buradan tren geçtiği zaman bütün kapıları kapatıyorlar. Sadece tren geçebiliyor. Araçlara izin vermiyorlar. Bu, bu tren Tekirdağ'ın en büyük tren yolu yani şu an gördüğünüz. Buradan işte geçtiği zaman bu kapıları kapatıyorlar. Durduruyorlar araçları. Burası da Muratlı'nın meydanı.
Böyle. Ondan sonra şeyi anlattı. Cezaevinden biri firar etmiş, onu anlattı. Yani arkadaşlar şey değil yani, bizim bildiğimiz cezaevi gibi değil burası. Yani benim gittiğim cezaevinden çok farklı bu. Bu çok korunaksız. Jandarma bile yok burada. İşte dört tane gardiyan var, iki yüz elli tane mahkum var. Ve çok şeyler yani hani rahat ve esnek bir ortam var ama her yer kameralı tabii ki. Çok kameralı sistem var. E cezaevinden firar edersen otomatik olarak zaten kapalıya döndürüyor. E, tel örgülerinden dışına çıktıktan sonra sana jandarma şey, gardiyan müdahale edemiyor arkadaşlar. Barış'ın kalacağı şey burası işte. Bu açıkta kalıyordu bu Barış. Bu da kapalı. Kapalı olan cezaevi. Burada da kaldı Barış. Bak kapısını göreceksiniz kapalı. Bak şu kırmızı kapının olduğu içeride kalıyordu Barış kapalıda. Bu da diğer açıkçı. Bu eski açığı. Açık cezası. Bunlar da dediğim gibi lojmanlar. İşte dediğim gibi yani tellerden sonra müdahale edemiyor gardiyan. Ancak firar diye kayıtlara geçiyor. Ondan sonrasında kolluk kuvvetleri müdahale edebiliyor. Ee, işte bu cezaevinin, bu işte Barış bu cezaevindeydi. O cezaevine sevk ettiler. Burası daha yakın. Tekirdağ yirmi beş dakika ama öbürü elli beş dakika falan sürüyor. Bir saat falan hemen. Burası da mesela onun böyle giriş yeri falan hiç yok. Burada jandarmalar falan var. O da yok. Orada jandarma falan da yok. Orada sen yani kapı girişini bile mahkumlar yapıyorlar. Giriş. Güzeldi ama rahatlar yani. Meyve ağaçları var, ayvaları var. Kendi kendilerine eğlensinler kuş.
Tamam, çek kartını.
Mutlu olsun da nasıl isterse öyle yapsın. Gönlü rahat olsun.
Kartı yok mu abla? Kart edelim bak.
Huzurlu olsun.
Yasakladılar çünkü bak kredi kartları çeker geçerli artık yasakladılar para almayı.
Dediğim gibi bak şu gördüğünüz şu anda o kapalı var ya bak.
Mümkünse kendi işinizi halledin artık.
Şu an gördüğünüz de kadın tutuk evi.
Tamam ablacığım, illa ki gelirsin yani.
Kadınların kaldığı cezaevi orası. F tipi. T tipi erkekler, F tipi kadınlar.
Al kartını çekin, şey sıkıntı yok.
Bu gördüğünüz kadınların cezaevi.
Dolduramadım.
Çok büyük. Onun içi çok büyük onun. Ama diğeri çok küçüktü.
Geç yer var, otur geç.
Güzeldi ama ya. Ben sevdim bu sefer. Çok rahattı. Gardiyanlar çok iyi davrandılar. Kahve içtik karşılıklı. Güzel bir sohbet ettik. Güldük bayağı. Güzel geçti. Bu sefer görüşümüz sakindi. Yani ben buradan çarşıya gidiyorum şu anda.
Kızlar geldim, şu an Tekirdağ Çarşı'dayım. Barış'ın parasını atıp eve geçeceğim. Bugünkü görüş vlogumuz da bu kadar. Bol bol yorum beğeni yaparsanız beni mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol yorum, bol bol beğeni bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.